Zalim Çin yönetiminin Doğu Türkistan'da bir Uygur köyünü nasıl yok ettiğini, Uygurlara karşı nasıl kumpas kurduğunu duymak ister misiniz? Fakat bu sefer benden değil, bir eski Çin askerinden. Adı Liu Langjun. Şu an Amerika'da yaşıyor ve on iki sene Doğu Türkistan'da Çin askeri olarak görev yapıyor ve sosyal medya sayfasında şunları paylaşıyor. Ben Doğu Türkistan'da Çin askeri olarak on iki sene görev yaptım. Fakat iki bin sekizde yaşadığım bu acı olay asla aklımdan çıkmıyor. Bir gün Çinli komutanımız geldi. Bize dediler ki lokal hapishaneye gideceksiniz, oradan dört Uygur mahpus getireceksiniz dediler. Ben neden diye sordum. Komutanım bana soru sorma, istediğimi yap dedi. Dolayısıyla gittik, dört Uygur mahpusu rastgele seçtik ve karargaha getirdik. Getirir getirmez bir Çinli asker daha geldi. Onların hepsine tertemiz Çinli asker üniformasını giydirdi. Biraz kafam karıştı fakat tatbikat yapacağız herhalde diye düşündüm. Fakat daha ilginç olan şu ki ben dahil sekiz tane Çin askerine Uygurlar gibi giyinmemizi emrettiler. Biz de Uygur Müslümanları gibi giyinmeye çalıştık ve bize verilen elbiseleri giydik. Tatbikata gideceğimizi düşündük. Dört tane Uygur mahkum Çinli askerlerin elbisesini giymiş, sekiz tane Çinli askeri Uygurlar gibi giyinmiş. İki gruba bölündük ve komutanım arabayı sürdü. Bizi kırsal bir bölgeye getirdi. Geldikten sonra arabadan sekiz tane sırt çantası çıkardı ve o çantadan benzin dolu şişeler çıktı. Ve komutanım bize dedi ki dört tane Uygur mahkum Çinli asker elbisesine giyinerek hapisten kaçtı ve bunları biz pusuya düşüreceğiz. Gelir gelmez onlara bu molotofları atacaksınız emrini verdi. Ve o Uygurlar geliyordur. Hiç aklımdan çıkmıyor. O Uygurlar bizim bizzat hapisten getirdiğimiz ve Çinli asker üniformasını giydirdiğimiz Uygurlardı. Komutanın emrine uyumak zorunda kaldık ve molotoflarla o Uygurlara saldırdık. Onlar çığlık çığlık bağırıyordu ve bir süre sonra onların sesi tükendi. Komutanımız bizim onların öldüğünden emin olmamızı istedi. Gittik baktık. Gerçekten hepsi oracıkta ölmüşlerdi. Ve daha da çok şaşırtan bir olay gerçekleşti ertesi gün. Bütün haberlerde sekiz tane Uygur Müslüman terörist Çinli askerlere saldırdı ve, ve molotofla onları yakarak öldürdü haberleri her yerde dolaşıyordu. Ve bölgeye büyük bir askeri hareket düzenledik. Olay yerine çok yakın bir Uygur köyü vardı ve o Uygur köyünü kuşatma altına aldık. Komutanımız dedi ki bu teröristler bu köyden dedi ve bu köydekiler eğer o teröristleri bize vermezlerse herkesi gözaltına alacağız dedi. Biz o köy halkından o teröristleri istedik. Fakat o köy halkı çok şaşırmıştı. Ne olduğunu anlamıyordu. Herkes tir tir titriyordu. Onlar her şeyden habersiz ne olup bittiğini kavramaya çalışıyordu. Dolayısıyla bize hiç olmayan teröristleri tabii ki veremediler. Dolayısıyla biz o köyde herkesi, yaşlısı, gençlisi, kadın, erkek, hatta tir tir titreyen, ağlayan çocukları bile göz altına aldık. Aradan yıllar geçmişti. Bir görev vesilesiyle o köyden geçiyordum ve baktım ki o köy bir harabe haline gelmiş. Tüm evler yıkılmış ve kimse yaşamıyordu o köyde.
Ve vicdanım sızladı. Çin'den ayrılmak istedim. Ve birçok insan diyor ki zaman her şeyin ilacıdır diyor. Fakat ne kadar uzun zaman geçse de bu acı ve suçluluk duygusu benim canımı yakıyor. Bugün bu hatıramı burada paylaşmak istedim. Çünkü o unutulmuş Uygurların, o köy halkının herkes tarafından yad edilmesini istiyorum diye yazıyor bu Çinli asker.